Standart dot taban halılarımız 6 standart ölçüsüyle karşınızda bu ölçü evlerinizin her alanında kullanabileceğiniz ölçüler Mücahit sendeyiz.
120 120 yuvarlak olan 400 TL.
Aralık ayına özel bu arada bu fiyatlar.
90'ı 150 ölçüde 390 TL.
Aralık ayına özel bu fiyatlar.
120'ye 180 oval ölçüde 560 TL.
90'ı 300 ölçüde 780 TL.
4 metrekaresi 160'a 230 ölçüde sizlere 950 TL'ye gelirken 6 metrekaresi 180'e 300 ölçüde sizlere 1400 TL'ye geliyor.
4
Belirtmiş olduğumuz fiyatlar. Aralık ayına özel kampanyalı fiyatlar. Ekranlarda görmüş olduğunuz model kutlu gri modelimiz Aralık ayının en çok tercih edilen ve inanılmaz şık duran bir model. Çamaşır makinesinde yıkanabilen, leke tutmayan dijital dot tabanlı halılarımızın hemen şöyle bir yakın dokusunu da paylaşıyorum sizinle. Işıl ışıl bir halı sizler de görüyorsunuz. Alt tabanı dot tabandır. Kesinlikle dökülme yapmaz. Çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Siparişlerinizi zümrütevdekorasyon.com web sitemizden ya da Trendyol mağazamız Modern Zümrüt Ev Tekstil yazarak hızlı siparişlerinizi direkt iletebilirsiniz. Kampanyalı fiyatları kaçırmayın. Hoşçakalın.